Çanakkale Atletik SK u12 Teknik Sorumlusu Arifcan Onur bugün bizlerle beraber. Hocam buyurun.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Buldum, iyiyim, sağ olun sizler.
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Biraz önce güzel bir maç oynandı burada. Sizler de sahadaydınız, sizleri takip ettik. Bugünkü maç tabii özel bir maç. Burada oynanan maç, bu kupa maçı özel bir maç. 110 yıl önce burada bir zafer kazanıldı, bir galibiyet kazanıldı. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Çanakkale Zaferi ile ilgili düşünceleriniz neler hocam?
Bu zaferin kazanıldığı şehirde bulunmak önce bizim için çok güzel bir duygu. Bu topraklarda mücadele ederek topraklarımızı savunduk. Savunulan şehirde bunun anısını bu güzel çocuklarımız, geleceklerimizle beraber onurlandırmak çok güzel, çok iyi. Bu konuda da sizlere emeğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum öncelikle. Onun dışında iyi bir maçtı, zor bir maçtı bizim için. Ama iyi bir oyunla, zorlanarak da olsa galip gelmeyi bildik. Bu güzel günde galibiyetle başlamak çok iyiydi.
Peki hocam, bu çocuklar 10 ay boyunca çalışıyorlar. 10 aylık çalışma sonucunda sadece 2 aylık bir periyotta maçlara çıkabiliyorlar. Bunun eksileri neler? Bununla ilgili hangi adımlar atılması gerekiyor? Biraz sizden dinleyebilir miyiz? Daha fazla, daha sık maçlara çıkması gerekmiyor mu sporcularımızın?
Çocuklar dediğiniz gibi 10 ay boyunca antrenman yapıyorlar. Sadece bunun sonunda 1-2 ayda bitecek şekilde 10-15 tane lig maçına çıkıyorlar. Bunlar çocukların gelişimi için çok yetersiz. Çocukların senede en az 60-70 tane maç oynaması lazım. Biz de bunun için kendi imkanlarımızla, takım arkadaşlarımızla, ne bileyim başka şehirlere giderek bu açığı kendimiz kapatmaya çalışıyoruz. Ama onun yerine bulunduğumuz şehirlerde bu gibi organizasyonlar sürekli devam etse hem bizler için hem çocuklar için çok faydalı bir şey olabilir.
Peki hocam, günü kurtarma açısından genelde yabancı sporculara çok fazla para aktarıldığını görüyoruz örnek olarak. Türk sporcular biraz daha geri planda kalıyor. Federasyon konusunda ve futbol konusunda size geliştirilmesi gereken şeyler neler? Bu konudaki eksikler neler? Siz ne gibi eksikler görüyorsunuz? Biraz sizden dinleyebilir miyiz bu konudaki eksikleri?
Bunun birinci sebebi dediğiniz gibi parayı tamamen yabancı futbolculara aktarmak. Bizim altyapılarımız, bizim Türk oyuncularımız gayet yetenekliler. Sadece Türk oyuncularımızı altyapıdan üst yapıya geçirme konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. Tesisleşme anlamında çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Antrenman yapacak saha bulmakta bile bazen kulüplerimizin malzeme alacak top vesaire, kıyafet konusunda zorlandıkları zamanlar olabiliyor. Bu gibi kulüplerimizi destekleyerek, maddi anlamda, manevi anlamda destekleyerek bunları rahatlatırsak eğer, kulüplerimizde tecrübeli, yetenekli antrenörlerimiz var. Çocuklarımızın zaten hepsi inanılmaz derecede yetenekliler. Bunların üst yapıya geçmesi daha kolay olacaktır. Yeter ki desteklensinler.
Destek lazım diyorsunuz kısaca.
Kesinlikle.
Değerli emeklerinizden ötürü teşekkür ediyoruz. Bugün burada çok güzel bir maç oynadınız.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler.